Ötenazi ifadesinin düzeltilmesi ve veterinerlikle ilgili yasaya atıf yapılması ile ilgili bir düzenleme söz konusu. Burada esas mesele, yani bu ortada bir problem yok da biz bununla ilgili bir yasal düzenleme yapıyor değiliz. İnsanımızın canını yakan bir mesele var. Çocuklar saldırıya uğruyor, yaşlılar saldırıya uğruyor, sokaklarda bir durum var. Yani burada bunu böyle e, yine her zaman söylediğim, insan bu kainatta tek başına yaşamıyor. Doğada bir sürü varlıkla beraber yaşıyor. Bitkilerle beraber yaşıyoruz, hayvanlarla beraber yaşıyoruz. Tabii ki doğada bu dünyayı, bu kainatı paylaştığımız bütün canlılara da hürmet ve saygı göstermek durumundayız. Buradaki temel amaç, bakın tekrar dün de bir görüntü gerçekleşti. Bir hanımefendiye sokak köpeklerinin saldırısı söz konusu oldu. Ondan evvel biliyorsunuz birçok çocukla ilgili bu saldırılar söz konusu oldu. Arzu ettiğimiz şey bu manzaraları sokaklarımızda görmemektir. Ama bunun böyle bir katliam yasası gibi sunulması büyük bir haksızlıktır ve meseleyi çözümsüzlüğe doğru itmektir. Orada, o yasada bir sürü kademelendirme koyulmuş. Ve o kademelendirme şey çerçevesinde sahiplendirmeden tutun da barınaklara alınmasına kadar bir sürü mekanizma var, bir sürü kademe var, büyük bir eylem planı var. En sonunda herhangi bir şekilde hastalık yayma tehlikesi olan ya da saldırgan, saldırganlaşmış hayvanlarla ilgili olarak bu düzenleme söz konusu. Esasında bu e, insanımızı koruma konusunda, çocuklarımızı koruma konusunda, bu yaşlı insanlarımızı koruma konusunda yüksek bir irade, bir kararlılık olduğu gibi aynı zamanda da bu hayatı paylaştığımız hayvanları koruma konusunda da bir iradedir. Bunu böyle baş, bir ucundan tutup başka yerlere doğru götürmenin bir şeyi yoktur. Yani biz şunda net bir tutum takınmalıyız. Herhangi bir şekilde sokaklarda çocuklarımızın, yaşlı insanlarımızın bu saldırılara uğramasını hiçbir şekilde kabul edemeyiz. İnsanların okula gidemiyoruz, biz e, camiye gidemiyoruz, saldırıya uğruyoruz, tarlaya gidemiyoruz gibisinden. Yani bunu sadece şehir merkezlerinde gör, gördüğümüz bölgelerdeki gibi düşünmeyin. Bunu asla kabul edemeyiz. Bunun ötesinde de bunu bir katliam yasası gibi sunmak da son derece yanlıştır. Bizim siyasetimizin gerisindeki, temelindeki, eksenindeki değerlerin esası bütün varoluşa saygı, bütün varoluşa, bütün varlıklara bir merhametle yaklaşma şeklindedir. Herhangi bir şekilde bu değerlerden vazgeçtiğimizi de kimse iddia etmesin. Ha, sonuçta bahsettiğiniz o kelimenin değiştirilmesi, veteriner kanununa atıf yapılması da gördüğünüz gibi bizim burada Ortak akılla bir meseleyi çözmek istediğimizi net bir şekilde gösteriyor. Bir mutabakat oluşturmak istediğimizi net bir şekilde gösteriyor. Burada aslında hem insanımızı koruyan, çocukları, kadınları, yaşlıları koruyan bir işe imza attığımız gibi aynı zamanda da bu hayvanları e, güvensiz ortamlardan koruyan bir e, düzenlemeye imza atıyoruz. Netice itibariyle sokaklarımızın güvenli hale gelmesidir e, arzumuz. Bu yasanın da amacı budur değerli arkadaşlar. Ha, onun ötesinde bu bahsettiğiniz son derece üzücü buluyorum. Bu böyle işte yani şöyle hesap sorarız, böyle işte sokağa dökülürüz, şöyle yaparız. Tabii ki demokratik protesto hakkı başımızın üzerinde yeri vardır. Şiddete başvurmamak koşuluyla vatandaşlarımızın demokratik protesto hakkına yüksek bir saygıyla yaklaşırız. Bununla ilgili herhangi bir eleştirimiz olmaz. Ama sizin de bahsettiğiniz konuyla ilgili haberin tamamına bakarsak, Türkiye'nin geçmişte yaşadığı bir takım kötü günlere, bir takım kötü uygulamalara atıf yaparaktan bir hak savunusu içinde olduğunu iddia etmek yanlıştır. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Ee, hayvan hakları mücadelesi tarih boyunca hümanizmin genişletilmesiyle, hümanizme eklenen insan sevgisinin daha da büyümesiyle ortaya çıkan bir mücadeledir. Tutup da bunu yakarız, yıkarız, şöyle yaparız gibi bir meseleye sokmak aslında bu mücadeleyi verenlere de hem insanlara saygısızlıktır hem bu hayvan hakları mücadelesine doğru bir zeminde vermiş insanlara da saygısızlıktır. Bunlara gerek, bunlar değil. Esas mesele fikirdir, müzakeredir, ortak akılla meselenin çözümüdür. Bizim yaklaşımımız budur. Türkiye'nin sokakları güvenli hale gelecek. Bununla ilgili olarak da o yasada bir sürü bir eylem planı ortaya koyulmuştur. Yani sahiplendirme, barana, barınaklar, diğer meseleler tutup da bunun ötesinde bir yere çekmenin hiçbir manası yoktur. Şimdi birincisi burada tabii Amerikan demokrasisi, biz bütün demokrasilerle ilgili olduğumuz gibi için Amerikan demokrasisiyle de ilgiliyiz. Ee, bu çerçevede baktığımızda bu bir yerden almak isterim bu cevabı. Bu suikast girişimi meselesi son derece tehlikelidir. Yani siyaset şiddeti topyekün dışlaması gerekir. Bir başkan adayına dönük olarak böyle bir suikast girişiminin ortaya çıkması, daha sonra da iddia edilen bir takım zaaflardan bahsedilmesi tabii ki ciddiyetle soruşturulmalıdır. Çünkü e, Amerika'daki demokratik kurumlar ve demokratik işleyişlerle ilgili ortaya çıkacak zaaflar bütün dünyayı etkileyecektir. Tabii ki Amerikan demokrasisinin işleyişiyle büyük eleştirilerimiz var. Tabii ki Amerikan Kongresi'nin Netanyahu'yu Davet edip konuşmaya bu kadar Gazze'deki katliamdan sonra böyle bir işe imza atmasına büyük eleştirilerimiz var. Ve bunu aslında demokratik değerlere aykırı bir durum olarak görüyoruz. Amerikan demokrasisi açısından da bir zaaftır bu. Onun ötesinde maalesef bir tıkanma görüyoruz siyasette. Tabii ki biz ister demokratların adayı seçilsin, ister cumhuriyetçilerin adayı seçilsin. Sonuçta Amerikan halkının iradesine saygılıyız. Ama şunu söylemek isterim. Hem hükümet olarak, kabine olarak hem de parti olarak hangisi seçilirse seçilsin, hangi argümanlarla çalışacağımıza, hangi dosyalarla çalışacağımıza dair bizim hazırlığımız tamdır. Tabii ki yakından izliyoruz. Biraz evvel de söyledim. Yani bugün yaptık bunu, daha, daha başka zamanlarda parti içi tartışmalarda da yapıyoruz. Yani Belçika'daki durumu da yakından takip ediyoruz. Almanya'dakinde, İngiltere'dekinde diğer hususları da yakından takip ediyoruz. Ama tabii önümüzdeki birkaç ay Amerikan seçimleri ayı olacak ve bütün dünyayı hangi politikaların değişeceğine dair bütün dünyanın peşinde koşacağı sorular olacak. Biz de burada yakından takip edeceğiz. Sayın Özel'in bu cümlenin altını doldurması e, gerekir. E, Burada şunu söylemek isterim ki e, tarihi olarak geç kalmış bir açıklama. Çünkü eşitsizlikle ilgili uygulamalar, Kürt vatandaşlarımıza dönük olarak eşitsizlikle ilgili uygulamalar, bir takım eylemler, e, geçmiş zamanlarda ortaya koyulmuş bir takım yanlış uygulamalar, AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılından bugüne kadar yaptığımız reformlarla, ortaya koyduğumuz düzenlemelerle, anayasal vatandaşlık temelinde bütün yurttaşlarımızın kendi kimlikleri konusunda eşit hak ve hürriyetlere sahip olması, hak ve hürriyet düzeninin bütün vatandaşlarımızı ilgilendirecek şekilde, bütün vatandaşlarımıza yansıyacak şekilde yansıma, düzenlenmesi için büyük adımlar attık biz. Yani T R T'de bununla ilgili bir kanal açıldı, Kültür Bakanlığı temel e, bir eserleri e, bastı, birçok yasaklarla ilgili düzenlemeleri kaldırdık. Bu biliyorsunuz e, Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'nde silah bırakılması için e, son derece güçlü bir e, bıraktırılması için irade ortaya koyuldu. Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman hatırlarsınız silahlarını gömsünler ve Türkiye'yi terk etsinler şeklinde bir irade koyarak burada Türkiye soft power ve hard power, yumuşak güç ve sert güç anlamında hem terörle mücadele anlamında hem de bu tip e, alanların yaratılması anlamında büyük işlere imza attı. Dolayısıyla burada biz bütün bunları atarken çok iyi hatırlıyorum. Mecliste ben, ben de kendim, benim de başıma geldi. Yaptığım bir konuşmada biz Kürt vatandaşlarımıza dönük eşit olmayan uygulamaları ortadan kaldırırken karşımızda C H P vardı.
Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Hatta konuşmaları yapan arkadaşlarımıza o konuşmaları yaptırmamak için o düzenlemeleri yaparken Cumhuriyet Halk Partisi çıkıyordu. Onların aktörleri en sert açıklamaları yapıyordu. Hatta biz o zaman onlara kendi parti programlarında halen internette olan metinleri hatırlatıyorduk. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel'in açıklaması biraz hani Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü sorununu çözeceğiz gibi tarihi olarak anakronik bir açıklama olmuş. En zor zamanlarda, yargı vesayetinin ve askeri vesayetin en ağır zamanlarında biz bu meseleleri çözmek için büyük adımlar attık. E, tabii ki biz e, demokratik reform süreci ucu açık bir e, süreçtir. Bu çerçevede konuşulacaksa Türkiye'de e, yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın demokratik standartlardan daha yüksek düzeyde faydalanması, anayasal vatandaşlık konusunda daha yüksek düzeydeki normlarla karşılaşması anlamında Yüce Meclis zaten bir sürü çalışma yapıyor. Ama özel olarak belli bir konuya dönük olarak bu e, açıklamayı yaptığınızda kullandığınız söylem başka bir yere e, düşmüş oluyor. Bu da Türkiye'nin demo, genel demokratikleşme perspektifinden kopuk, marjinal bir yaklaşım haline geliyor. Burada e, Sayın Putin'in de bir iradesi söz konusu başından beri. Bunu değerlendiriyor Türkiye. Arkadaşlar, bu dosya üzerinde çalışma devam ediyor. Herhangi bir e, takvim, şu gün, şu saatte, şu ay içerisinde olacak diyeceğim bir şey yok. Daha öncesinde de söyledim. İstihbarat kurumları görüşüyorlar belli aralıklarla. İstihbarat kurumlarının olgunlaştırdığı e, dosya siyasi bir dosya haline gelip Dışişleri Bakanları arasında bir e, trafik başladıktan sonra Dışişleri Bakanlarının, Milli Savunma Bakanlarının ve e, olgunlaştıracağı bir çerçeve e, Sayın Cumhurbaşkanımıza sunulur ve Suriye Devlet Başkanlığı'na sunulur. Onunla ilgili bir mutabakat ortaya çıktıktan sonra takvim çıkar. E, bunu Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki bu dosyanın e, gerçekleşmesiyle birlikte bu daveti yapacaklarını ifade ettiler. E, bunun e, ikili bir şekilde mi olur, bir başka ülkenin arabuluculuğunda mı olur? Bu da olgunlaşması gereken bir süreç. Dosya e, kendi dinamikleri içerisinde e, olgunlaşmaya devam ediyor. Başka soru var mı arkadaşlar? Evet, yaz sizi de etkilemiş, sorular az. Ee, bütün vatandaşlarımıza buradan sevgilerimizi, e, saygılarımızı iletiyoruz. Afetler karşısında herkesin çok dikkatli olması gerektiğini bir kere daha e, belirtmek, e, ifade etmek istiyoruz. Bütün vatandaşlarımıza sevgilerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Hepinize de iyi günler diliyorum. Sağ olun.